Valla. Hazırım. <laughs> Hazırsan geliyor. Gelsin senin sorusu. Bir iskambil oyununa da adını veren dost bilinen kimseden gelen zarar veya kötülük. Evet yani tam benlik bir cevap. Bu cevap çok iyi biliyorum. Valla. Çok iyi yediğim için dost kazı. <laughs> dost kızı mı yedin? Kim ya. ne yaptı sana? Kız söyle be Zeynep. Ha? Ya aslında konuşmaya bile değmeyecek Valla. Evet. Ama o zaman konuşalım. Konuşalım. <gülüyor> <gülüyor> ne oldu ya? <laughs> Ne ne kazı attı? Böyle hiç isim vermeden kabaca nasıl nasıl bir kazık gitti? İsimlerini vermem yani zaten. Olsun. Ağzıma almıyorum. O kendi o kadar sen o bayağı sert bir kazık yemişsin ya. <laughs> ne oldu? Ne yaptı? Sormayın. Ya ben aslında arkadaşlık kavramına çok önem veren bir insanım. Dım daha doğrusu. O günden sonra. <laughs> o günden sonra. Ne oldu? Yani yıllarca e, birçok şeyini paylaştığım insanlar. Gün başka... geliyor. O Seni sırtından zaman, bıçaklıyorlar. Evet. Yani hani bir insana on kez verirsin. Allah'ım. <laughs> <laughs> <Sorry, sorry. gülüyor> bir kez vermezsin. <laughs> Gel başka kelimelerle anlatalım <laughs> bu hikayeyi. <laughs> yani şöyle diyeyim. Bir insana on kere... <laughs> tek böyle şu an tam istediğin şey oldu bak. Çok güzel. <laughs> ya. Evet. Yani... Bir kere vermeyince onlar da şey yaparlar. <laughs> Aynen öyle. Aynen öyle. <laughs> ya yani önceden tabii ben damgalardım her insana iyi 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 diye. Senin nasıl mimiklerin var ya? Sen nasıl böyle bir... mimiklere bak damgalardım herkese. On kere verdim bir kere ver falan. <laughs> Çok güzelmiş. Esra'yı kim bilsem yapışıyor. Ondan an... alacaksın ya. <laughs> Çoğunluk.